Son OYUNCU kanalımız arkadaşlar, ben Kerem. Bugün gördüğünüz gibi Punch Club'dayız. Punch Club'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Play ve son oyuncuya girelim. Heh. En son sanki bir maç kazanmıştık değil mi? 3 day sonra mı? Ya bir dakika, şuradan para kazanıyorduk galiba. Mik, sen bize bir şey vermiyordun değil mi artık? Oyun kasıyor. Cici. Mik de bize bir şey vermiyor. Mik. Şu an kötü oldu. Bir dakika ya. Böyle daha mı iyi? Şöyle. Steam Map. Biz ne yaptık? Ha doğru. Taktiğimizi yapacağız. Hep oradan buraya gideceğiz. Hatta daha uzağa gideceğiz. Arkasını gösteriyor bir de. Manyak. Oha bir dakika. Bug yapıyorum. Bir dakika, biz şimdi buraya gidiyoruz değil mi? Git. Bak. Oha. Bir dakika. Boş ver. Ah, 2 gün kaldı. Bak. İyiymiş ha, <laughs> sevdim. Ya bizim yemeğe ihtiyacımız var abi. Yemek yemek. Aha, telefon. Hello. Bir de bazılarını anlayabilsem. Ya al işte. Bu ne lan? Hamster mı bu? Ha, kediymiş. Ay, sev onu.
<laughs> Ya bayağı bası tam oraya gelince basman lazım galiba. Bir dakika. Olmadı. Hadi 7. günümüz de bitiyor. Bana para lazım. Para gelince de benim yemek almam lazım abi. Yemek ve para. Buy food ne abi onun? Hadi yarın biliyorum, hadi az. Ya bu buy food hakikaten ne? Bir şey değil herhalde. Saati falan gösteriyor da. Ha bir dakika, mesela buradan buraya gelsek 3 saat artacağını söylüyor. Hiçbir fikrim yok, boşver. Ha, ne kadar uzak gidersek işte. Şimdi buradan 7. günümüz de bitiyor. Bu bir bug galiba. Hadi ay 8 bitiyormuş. Ya böyle böyle de çok sıkıcı ya. Ve GG. Fight. Oha. Herifte varmış yani. Ana ben yeni aldıklarımı koyayım. Ya on... Aa bunlar kilitliymiş, ben de diyorum. Hadi fight. Hadi dostum ya. Ana ya bizim canımıza bakın, ona bakın. Abi bitti, yenildik. Abi bu ne ya? Oynamayayım daha iyi ya. Bir dakika sen ele geç. Tamam. Ya kurtul lan şundan. Ya dostum ya, yapma ya. Ya adam tabii 4 skill birden açarsa ve bizim canımız azıcık stamina'yı arttırmamız gerekiyor galiba. Az kazanırsak ağlarım. Ben söyleyeyim.
Hadi. Başka bir şey yok. Şunu yap ya. Biz birli combo yapıyoruz. Adam beşli combo yapıyor ya. Direkt çıkma şansımız var mı? Ya çok sıkıcı. O değil. Yani şimdi bizim böyle yenilmemiz çok sıkıcı. Bu ne? Hadi yenil de bitsin hadi. Hadi be. Hadi altı can bitir hadi be. Hadi. Bir tane daha combo yap. Hadi lan. Abi ciddi misin? Hadi bir canım kaldı. Bitir hadi be. Heh? Sonunda. Abi bir dakika. Bu ne? Hangi stamina? Stamina ile ilgili bir şey var mı burada? Bu ne lan? Bunu alalım mı? Merak ettim. Meat Shield. Ne yazıyor? Tamam. Yani anladım da yani hani altta gözüken sarı bir şey vardı ya, onu falan dolduruyor. Buradan teknik learn'ı bunu alalım. Low kick. Haydi. Silver. Para abi para. Yeniden mi başlasak oyuna? Ben de bilmiyorum. Ay.
Day 9. Ne yapalım biz şimdi? Son oyuncu 12. Bu neyse artık sıçmış durumdayız. Adamın skill'lerine bak. Aa, herife bak ya. Daha oynamamış galiba. Bunlar dövüşüyor da burada. Biz ne yapalım şimdi? Eve gidelim bir bakalım. Abi hiçbir yemek yok abi ya. Yemek olsa güzel şeyler olacak. Ne yapayım? Ne yapak biz şimdi? Allah Allah. Ana bu kutuları hatırladınız mı? <gasps> Adam. O zaman arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Çünkü yoksa siz de sıkılacaksınız. Yapacak bir şey yok. Belki yeniden başlarız oyuna. Video beğenseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay beyler ve paylaşmayı da unutmayın.